Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin lideri ve dev ekibi Barcelona ile ligde kalma mücadelesi veren Valencia karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Barcelona, deplasman ekibi Valencia'yı ağırlıyor. Ev sahibi Barcelona Real Madrid'in önünde ve şampiyonluğun en büyük adayı. Avrupa liglerine de devam edemiyorlar ve tamamen La Liga'ya odaklanmış durumdalar. Deplasman ekibi Valencia ise ligde kalma mücadelesi veriyor ve oynadığı oyun beklentilerin altında. Ben ev sahibi Barcelona'nın galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Vams, tahmin M S bir oran bir nokta otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.